Tekfirci gruptan değilim. O yüzden de insanları kafir kabul etmiyorum. Yani bu insanlar işte gariban Müslümanlar ve de Müslümanlıklarının İslam'la da ilgisi de yok. Pek çokları öyledir aslında. Nice uyduruk, kitabi olmayan şeyler var dinlerinde. Ama ne yapsın? Saf, samimi, kendisine resmi ideolojinin veya dinden habersiz dindarların din diye yutturdukları şeylere inanmış kanmış. Ama mazeretsiz değil, suçsuz da değil. Lakin adamı kafir yapmanın da anlamı yoktur yani. E ne zaman kafir diyelim ona? Biz yatmayalım, uyumayalım, biz gerçek dini ulaştıralım ona. Dinini başkalarından değil, kitap ve sünnetten, Allah ve Resulünden öğrenmesi gerektiğini anlatalım ona. Anlatmakla da kalmayalım, bunu nasıl becereceğini de, yani buna nasıl ulaşabileceğini de öğretelim ona. Sonra da bu adam buna rağmen yok arkadaş, benim böyle şeylerle ilgim alakam yoktur derse o zaman da kafir olacaksa olsun, ne diyelim ne yapalım. Ama ben demem bunu ona. Zira benim böyle bir derdim yok. Çünkü eğer Allah bana böyle bir nüfus sayımcılığı görevi verseydi o zaman düşünürdüm bunu. Ama benim şöyle bir derdim var bakın. Bunlar benim müşterilerimdir. Ben bunu bilirim, ötekisini bilmiyorum şimdi. Ama şurası bir gerçek ki Türkiye'de böyle yeni bir Müslüman tip oluştu. Başı kapalı ama baldırı çıplak. Mesela namaza karışan ama hukuka karışmayan bir Allah inancı. Ya da kıyafete karışmayan ama oruca karışan bir Allah inancı. Abdestte söz sahibi ama mirasta söz sahibi olmayan bir Allah inancı. O zaman şöyle diyelim, din dediğimiz ve inandığımız şey eğer Allah'ın dini ise, yani Allah'ın kitabına dayanan bir dinse o dinde söz sahibi Allah'tır. Ona sonradan birilerinin ilave yapması ya da çıkarmada bulunması o dini bozacaktır. O gerçek dine mutabakatı kadar bu yeni dinler ya tamamen şirktir, ya küfürdür ya da günahkar bir dindir. Yani bu yeni türetilen dinlerin bu gerçek dinle mukayesesini ölçtüğümüz zaman eğer kişiyi dinden çıkaracak bozuklukları varsa tamam, onu dinsiz sayıyoruz. Ama kişiyi günahkar seviyede tutabilecek kadar bozukluklar varsa o zaman onlar işte gariban Müslümanlardır diyoruz. Onlar da benim müşterilerimdir diyorum. Yani bu garibanlar, bu dinlerinin farkında olmadan hayat süren garibanlar da benim müşterilerimdir diyorum.
İki boyutla mesela bir insana küfür isnadında bulunduğun zaman ulema şöyle demiştir. Başta İbn Teymiye demiştir ki kişi iki şekilde ne yapacaktır? Büyük bir günaha düşecektir demişlerdir. Ve şöyle sıralamıştır. Birincisi tek demişlerdir ki bir Müslüman bir kimseye kafir dediği takdirde, bir Müslüman bir Müslümana kafir dediği takdirde Tekfir hükmünde bir taraftan Allah'a iftira etmek varken diğer yönden tekfir ettiği kişi kafir, fasık vasfını takarak iftira etmek de olabilir diyor. Çünkü bunun sünnette delilleri var. İkinci bir husus, Allahu Teala'nın nezdinde İslam dairesindeyken belki adam hata etmiştir, belki yanılmıştır, belki kandırılmıştır. Örnek veriyorum. Bu adam böyle bir vasıf üzerindeyken ve kendisine de hiçbir şekilde hüccet ulaşmamış, ikame edilmemiş, İslam hakkıyla anlatılmamış, adam da Kur'an ve sünnete aykırı bazı davranışlar sergiliyorsa diyor, İbn-i Teymiye diyor ki eğer bu adama sen kafir dersen, sen hem Allahu Teala'ya mesela dikkat ederseniz biz Allah'a teşri etmeden bahsediyoruz. Bazı, biz bugün Allahu Teala'nın kanunu dışındaki kanunları Allahu Teala'ya şeriklik koşan, ortak koşan, Allahu Teala'ya karşı tabiri caizse biz tağutun tabirini kullandığımız zaman ne diyoruz? Allahu Teala'nın hükümlerini lağveden, onun yerine kendi hükümlerini, kanunlarını koyan. Bugün İbn-i Teymiye de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki bir Müslüman bir Müslümana kafir dediği zaman Allahu Teala'nın kendisini Müslüman gördüğü bir insanı tekfir ettiğinde o insan da ne yapıyor? Allah'ın hükmünü lağvediyor, yerine kendi hükmü veriyor. Böyle bir durumda hem Allahu Teala'ya açık bir iftira vardır ki hem de Allahu Teala'ya bir zorlama var. Aynı keza da bu insan teşri ettiği için, neyi teşri ettiği için Müslüman olana kafir muamelesi yaptı veya kafir damgası vurduğu için burada büyük bir mesuliyet aldığını söylüyor ve delil olarak şunu getiriyor. İbn Ömer'den rivayet olunan bir hadis-i şerifte an İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâle raculu li ahihi ya kafiru fekad bâ'a bihi ahaduhuma fe in kâne kemâ kâle ve illâ raca'a aleyhi diyor. Abdullah İbni Ömer'den rivayet olunan sahih bir hadiste Buhari Müslim'in müttefikun aleyhim verdikleri bir hadiste aleyhissalatu vesselam kim bir kim bir din kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birine mutlaka döner diyor. Ya o kafirdir ya da sen kafirsin diyor yani. Kısa ve öz olarak bunu söylüyor. Onun için İbn-i Teymiye diyor ki burada Nebi aleyhissalatü vesselam ve Allahu Teala bu konuda bir Müslümanın hassas davranması gerektiğini, çünkü şöyle bir riskinin olduğunu söylüyor. Karşındaki dinden çıkmazsa senin dinden çıkman mutlaktır. Sahih sünnet ile böyledir. Döner. Eğer böyle denilen eğer böyle denilen kişi söylediği gibi ise söz doğrudur. Yerini bulmuş olur. Aksi takdirde bu söz mutlaka söyleyene döner. Yani eğer o adam Müslümansa Allah muhafaza tekfir edenin dinden çıkacağını aleyhissalatü vesselam açık ve net olarak söylüyor. Buhari Edep yetmiş üç, Müslüm'ün İman yüz on bir, ayrıca Tirmizi İmam, İman on altı, Buhari altı bin yüz dört ve Müslüm altmışta, yani farklı senetlerle bu şekilde bir hadis-i şerif mevcut. Nebi aleyhissalatü vesselam kim bir din kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birine mutlaka dönecek.
Onun için hassas olmak konusunda mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam bu konuda uyarıları nettir. Yani ben her zaman şunu söylüyorum, açık ve net olarak diyorum, her kardeşime de diyorum, diyorum ki bir insana kafir diyebilmen için senin Kur'an ve sünnette mutlak delilin olması lazım. En önemlisi biz şunu da açık ve net olarak söylüyoruz ki İslam'da irtidat diye bir kavram vardır. Bir insan Müslüman olur, İslam dairesi içerisinde olur, bir gün kalkar usulü dinden olan meseleleri inkar ederek, bilerek, ilimli bir şekilde inkar eder ve bu insan irtidat eder. Bu dinle bir bağ kalmaz, küfre düşer. Ama Allahu Teala bu yetkiyi sıradan insanlara vermemiş. Allahu Teala bu yetkiyi öncelikle eğer bir İslami devlet varsa halife, halifenin kurduğu heyet, ulema meclisleri ve alimlere vermiştir. Ama ilimsiz insana bu yetkiyi kesinlikle vermemiştir. Vermediğinin en açık delili, eğer gerçekten Allahu Teala tekfir etmek, insanları küfür isnadında bulunmak sıradan bir Müslümana emrettiği bir konu olsaydı, o zaman bugün fıkıh kitaplarının hepsinde nasıl ki namaz babı, oruç babı, hac babı varsa tekfir etmenin kriterleri, tekfir etmenin şartları, tekfir etmenin usulü diye bütün mezhep imamları ne yapardı? Fıkıh kitaplarında şer'i usulde bir kapı açar, bunu açıklarlardı. Ama maalesef böyle bir şey yok. En önemlisi Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'dan da insanları tekfir etmemize dair bir emir de yok. Hiçbir hadis-i şerif mevcut değil. Onun için ayetlerle hüküm çıkarabilmemiz için öncelikle ayetin nüzul sebebi ve ikinci bir husus da Peygamber aleyhissalatü vesselam o ayetler üzerine koyduğu şerh veya beyanat, açıklama veya Nebi aleyhissalatü vesselam uygulamalarının da bu boyutta olması lazım ki o ayet o anlama nispet etsin, o, o anlamı ortaya koysun. Yoksa onu olur sadece kişinin zanından başka bir şey çıkmaz. Hatta dikkat ederseniz bize ne diyorlar? Ehli sünnet vel cemaat diyorlar. Hatta yani şöyle diyeyim, yani bu konuda tekfir konusunda sadece ayet getiren kardeşlerime de sorduğun zaman demiyor biz ehli Kur'an'ız diyorlar ki biz ehli sünnet ve cemaatiz. Neden ehli sünnet ve cemaat? Çünkü sünnet bizler için daha bağlayıcıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam nazil olan Kur'an'ın tefsircisidir. O Kur'an'ı açıklayan, uygulama usulünü, metodunu bize gösteren vuskatul urve urvetul vuska dediğimiz en sağlam kulptur. Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer birini tekfir etmişse biz de tekfir ederiz. Eğer ulema birine kafir demişse biz de kafir deriz. Deriz, hiç şüphe de etmeyiz. Eğer bugün büyük İslam alimleri bir alim hakkında, eski bir Müslüman hakkında derse ki filan kimse kafir olmuş, o kafir olmuştur artık. Ondan hiç şüphe edilmez. Veya geçmişte İslam mahkemesine çıkarılmış, hakkında hüküm, küfür hükmü konulmuş, tövbeye davet edilmiş, tövbe etmemiş, Halaycı Mansur gibi idama götürülmüş, öldürülmüşse, ulema bu kafir oldu, irtidat etti, dinden çıktı derse biz ona Müslüman demeyiz. Çünkü artık ona İslam alimleri, İslam kadıları, şarileri o hükmü koymuş deriz.
Ama onun dışında biz oturduğumuz yerde bir insanın bir davranışıyla, bir hareketiyle, bizim bizim inanmadığımız bir İslam'a aykırı bir yönüyle kalkıp onu tekfir etmek, onun bütün geçmiş namazıdır, orucudur, İslam'ın şartları, imanın şartları, amelleri güzel, hasenatları, sadakalarını, hepsini, her şeyini yok, yok sayıp, hiç sayıp sadece bir vasfıyla, bir özelliğiyle onu tekfir edecek olursak o zaman biz Allah ve Resulünün yolu dışına çıkıyoruz demektir. Çünkü bunu Kur'an'da açık söylüyor.
Bizler şu anda bir tarih versek tevhidi kavramamıza, bir tarih versek gerçek Müslümanlıkla tanışmamıza, bir tarih versek Kur'an ve sünnetle tanışmamıza, bir yıl önce, iki yıl önce, üç yıl önce biz neydik? Biz de bir şey bilmiyorduk değil mi? Elhamdülillah ki Allah bize lütfetti, Kur'an ve sünnetle bizi tanıştırdı. Bugün dün bizim gibi olan, yani dünkü bizim durumumuzda olan bir Müslüman karşımıza çıkınca neden onu tekfir etmeye kalkıyoruz? Sen kafirsin demeye kalkıyoruz. Buna yetkimiz var mı? Dün biz de öyle değil miydik? Evvelki gün biz de öyle değil miydik? Bir tarih verin Müslümanlığınıza. Birkaç yıl öncesinde siz de o kişi gibi değil miydiniz? Siz de aynen onun konumundaydınız da Allah size lütuflarda bulundu. Kitap ve peygamber gönderdi. Öyleyse siz de imkan verin karşınızdakine, fırsat verin, anlatın, duyurun. Hele hele karşınızdaki ben Müslümanım demişse artık onu öldürmeye ya da tekfir etmeye kalkışmayın.
Nitekim başka bir rivayette Ebu Zer'den gelen, o da müttefikun aleyh, yani sahihayn dediğimiz bir hadis. Ve an Ebu Zer'in radıyallahu anhu ennehu semi'u Resulullah semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yekulu men da'a raculen bil kufri ev kâle aduvullahi ve leyse kezalik illa harru aleyhi diyor. Harre aleyhi diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki Ebu Zer Gıffari, ben Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan işittim. O şöyle buyurdu: kim bir adama ey kafir veya diye çağırır veya ey Allah'ın düşmanı diye ona seslenecek olursa, o adam böyle değilse bu söz ikisinden birine mutlaka döner. Demek ki burada Peygamber aleyhissalatü vesselam tekfire teşviki yoktur. Tekfirin men'ine dair teşviki vardır. De, diyor ki dikkat edin, bu iş çok tehlikeli. Yani neredeyse uçurum gibidir. Hatta bir rivayette aleyhissalatü vesselam tekfir etmek iki ucu sivri bir mızrak gibidir diyor. Ona batmazsa sana batar. Ona zarar vermezse sana zarar verir diyerek Müslümanları ikaz etmiş. Buhari Edeb kırk dörtte, Müslüm'ün de iman yüz on ikinci hadis numarasıyla verdiği meselelerden biridir. Ve şöyle bir durum var. Bu şartların en önemlilerinden birisi, yani bu saydığımız hadislerden ulema bazı şartlar çıkarmış ve şöyle demişler. Tekfir eden kişinin kafir ettiği ya da fasık gördüğü kişinin kafir veya fasık olmadığında kesin, kesin ve mutlak olarak kendisinin kafir ve fasık olacağı alimlerce icma ile bildirilmiştir. İslam tarihinde birkaç alim dışında genel olarak bütün ulema diyor ki eğer bir insan Müslümansa sen ona kafir dediğin andan itibaren bu söz sana döner. Çünkü birincisi sen Allahu Teala'nın adına teşri ediyorsun. Sanki sümme aşağı Allahu Teala sana o yetkiyi vermiş. Bazıları diyorlar bana. Ya diyor ki Allahu Teala tekfir etmiş. Biz niye etmeyeceğiz? Sümme aşağı sen Allah mısın ki sen tekfir ediyorsun? O Allahu Teala'dır. O kalpleri de biliyor, gönülleri de biliyor. Her şeylerini, kalplerinin derinliklerindeki her fitnelerini biliyor.
En önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselam Allahu Teala'nın tekfir edip de peygamberin tekfir etmediği insanlar var. Mesela münafıklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek bir münafığın ismini vererek bu kafirdir demiş midir? Asla. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Münafıkun suresinde ve nice yerlerde Peygamber aleyhissalatü vesselam mesela Tebuk gazvesine gelmiyor münafıklarla alakalı ne demiştir? Ya Muhammed sen onları onlar için yetmiş sefer bile tövbe ve istiğfar etsen Allah onları asla bağışlamayacak. Onlar cehennemde kalıcıdırlar. Çünkü kalplerinde küfür, fitne, fesat vardır demiştir. Ama Nebi aleyhissalatü vesselam bu ayetler nazil olduğu halde Abdullah İbni Selül'e dememiştir. Ya Abdullah sen kafirsin, müşriksin, dinden çıkmışsın, öldürülmen gerekiyor dememiştir. Neden? Çünkü İslam hukukunda o adam ağzıyla, davranış ve fiilleriyle ikrar etmediği müddetçe, ikrah derken açıkça söylemediği müddetçe, küfrünü kusmadığı müddetçe bir Müslüman onun batınını biliyormuşçasına, kalbini biliyormuşçasına hüküm veremez. O adamda evet şirkin de alametleri ve belirtileri olabilir ama bunun yanında onda İslam'ın da alametleri ve belirtileri varsa o Müslümana hüsnü zan edilir. Onun durumu Allahu Teala'ya bırakılır. Ona Müslüman muamelesi yapılır. Hatta bir ayet-i kerimede ki bununla alakalı olarak ve men yuşakkikur rasule min ba'di ma tebeyyene lehu'l hudde ve yettebi'u gayru sebilil mu'minine nuvellihi ma tevelle ve nuslihu cehennemu ve sa'et masira. Kim kendisine hidayet, doğru yol bes, besbelli olduktan sonra peygambere karşı çıkar, müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa ona yöneldiği yolda bırakırız, cehenneme sokarız, orası ne kötü bir varış yeridir diyerek bir ayet-i kerimede Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselama ve İslam ümmetinin cumhuruna muhalefetin kesinlikle sapıklık ve dalalet olduğunu söylüyor. Hatta sahih hadislerde Nebi aleyhissalatü vesselam bu ümmetin cumhuru batılda icma etmez demiştir. Ulemanın genel görüşüne baktığınız zaman bütün Müslüman alimlerin yüzde doksan sekizi diyebilirim ki ehli kıbleyi tekfir etmek konusunda ne demişlerdir? Usulü dinden biri de ehli kıble tekfir edilmez. Yönünü Kabe'ye çeviren, beş vakit namaz kılan, oruç tutan, hac, hac vazifesini ve buna benzeyen dini görevlerini yerine getiren bir insan açık bir mutlak bir küfrü. Mesela açık ve mutlak bir küfrü nedir? Bu insanın usulü din dediğimiz Kur'an'da açık olan herhangi bir hükmü, hükmü bilgi dahilinde inkar ettiği takdirde irtidad olunur, dinden çıkar. Onun dışında bazı haramlar ve günahlar veya yaptığı haram ve günah zahiren şirkin belirtisi bile olsa onun tekfir edilemeyeceğini, ona kafir muamelesinin yapılamayacağını söylemiş. Nitekim bu konuda gidip bakarsanız usulü din dediğimiz on dokuz maddelik bir şık vardır. Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli'nin icma ettiği usulü din diyoruz. Burada bakarsanız o şıkkı göreceksiniz. Ehli kıble. Tabi bazı kardeşlerimiz diyorlar ki ya ehli kıble farklıdır. Hatta bazıları diyor ki bugünkü Müslümanların kıldığı namaz Mekke müşriklerin kıldığı namazdan bir farkı yok. Ben bunu da kesinlikle yanlış görüyorum. Çünkü Nebi aleyhissalatü vesselam sahih hadisinde kim namazımızı kılar, kıblemize döner, kestiğimizi yerse fehuvel müslim. O Müslümandır.
Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam hadisin devamında müttefikun aleyhdir. O Allah ve Resulünün zimmeti altındadır diyor. Zimmet ne demek? Güvencesi altındadır. Kanı, malı, canı ümmete haramdır ve onun hesabı ise Allah'a aittir. Yani kalbinde sakladığı, tabir caizse bunun Arapça tabir irca diyoruz. Tahir etmek, onun durumunu Allah'a bırakmak. Ve hisabuhu lillahi diyor. Onun hesabı da Allah'a aittir. Eğer o adam bir kafirse, kalbi olarak bir münafıksa Allahu Teala kıyamet günü ona gereken cezanın en ağırını verecektir. Yalnız o adam namaz kıldığı müddetçe, kıbleye döndüğü müddetçe, orucunu tuttuğu müddetçe, hac ve zekat vazifelerini yerine getirdiği müddetçe, İslam'ın ve imanın şartlarından bir şey inkar etmediği müddetçe bu adam oy da kullanabilir. Bu adam başka bir bid'at da işliyor olabilir ki zaten bid'at çukurunda bu ümmet yaşıyor. Emin olun bugün İslam ümmetinin yüzde doksanı bid'atları işliyor. Hem de yüzlerce binlerce bid'at işliyor. Hatta Müslim'de geçen Hüzeyfetül Yemani ile Sıla arasında geçen bir bir hadise var, bir hadis var, rivayet var. Diyor ki Hüzeyfetül Yemani diyor ben Nebi aleyhissalatü vesselam'dan işittim. Diyor ki aynen diyor elbisede nakışın, mesela elbiseler eskir ya, zamanla nakışı deseni kaybolur gider. Öyle bir dönem gelecek ne namaz, ne hac, ne umre, ne ibadet, ne taat, hiçbir şey kalmayacak. Yeryüzünde küçük topluluklar kalacak. Bunlar da diyecekler ki biz atalarımızdan, babalarımızdan la ilahe illallah'ı duyduk. Onun da anlamını bilmeyecekler. Hatta gidip bakabilirsin Sahih-i Müslim'de. Onun da anlamını bilmeyecekler ve diyecekler ki biz bu kelimeyi iman ettik. Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah, bu kelimeyi iman ettik. Aslında bu hadis-i şerif sanki bugünü anlatıyor. Bugün bu toplumun yüzde doksanı gerçekten kelime-i şehadetin anlamını bile bilmiyor. Ve diyor ki Sıla diyor ki ben ona sordum, dedim ki ya Huzeyfe namaz yok, oruç yok, hac yok, hiçbir şey yok adamda. İslam'dan bir eser kalmamış, hiçbir vasıf kalmamış ama bu kelime ona ne fayda verir? Diyor ben bunu üç sefer söyledim. O da bana üç sefer döndü, dedi ki ya Sıla o kelime onları ebediyen cehennemde bırakmıyor. Bu Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış sahih bir hadistir. Hatta meşhur selefi hadis alimlerinden Albani bu hadisi sahih görmüştür. Diyordur ki sahih hadistir. Bu kesinlikle Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış bir sözdür. Eğer bir adam sadece bu kelimeyi söylediği için İslam dairesinde kalıyorsa, demek ki bir insan namaz kılıyorsa, oruç tutuyorsa, hacca gidiyorsa, değişik İslami vasıfları yaparken yanında bid'at olan ama ağır bid'atlar olan davranışları sergiliyorsa bizim görevimiz tebliğ ve davettir. Biz bunları uyarmakla mükellefiz, bid'atlarına saldırmakla, onlarla mücadele etmekle mükellefiz. Bu boynumuzun borcudur. Bunun için çalışacağız, çabalayacağız. Ama asla elimize tekfirin kılıcını almayacağız. Çünkü Allahu Teala o kılıcı bizim elimize koymadı.
Zahiren Müslümanım diyen bir kişinin Müslümanlığına hükmederiz. Değilse ve hisabuhum alallah.
Kalplerinde başka bir şey varsa onun hesabı Allah'a ait. Biz kalbi yarıp bakma imkanına sahip değiliz. Bizim böyle bir gücümüz ve yetkimiz yoktur. Ve hisabuhum alallah. Onların hesabı Allah'a aittir. Gerçekten yalan söylüyorsa, bizi kandırmaya çalışıyorsa, kalbinde kafirlik ve münafıklık var da dışarıdan eşhedü en la ilahe illallah diyorsa, dışarıdan gösteriş için namaz kılıyor, zekat veriyorsa ve hisabuhum alallah. Biz zahiren onu Müslüman kabul etmekle mükellefiz. Biz onun kendini izafe ettiği İslam'ını tasdik etmekle mükellefiz. Hesabı Allah'a kalmıştır. Yarın kıyamet gününde eğer yalan söylemişse onun hesabını görmek Allah'a kalmıştır. Biz bugün dünyada zahiren Müslümanım diyen, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen, namazı ikame eden, zekatı da veren kişi Müslüman kabul etmekle mükellefiz.
Tebük gazvesine gittikleri zaman hepimiz biliyoruz, Tövbe suresinde geçer. Bazı münafıklar sahabeyle alay ediyorlar. Diyorlar ki vallahi Muhammed'in ashabı kadar obur, yemeğe düşkün, uçkurcu, şöyle böyle hakaretvari sözler kullanıyor. Allahu Teala ayet indiriyor. Siz imandan sonra kafirler oldunuz diyor. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bunları çağırıyor. Bak ayette Allahu Teala onları tekfir ediyor. Onların kafir olduğunu, imandan sonra küfre döndüklerini söylüyor artık. Artık onlara Müslüman muamelesi ahirette yok yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunları çağırdığı zaman ne diyorlar? Ya Resulallah vallahi şaka olsun diye söyledik. Biz art niyetle söylemedik. Bak Allahu Teala ayet indiriyor. Bunların artık kafir olduklarını, çünkü kalplerinde olanı Allahu Teala biliyor. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam sorunca onlar dediler ki ya Resulallah biz espri olsun şakasına söyledik deyince aleyhissalatü vesselam onlara hiçbir ceza işlem uygulamadı. Onları tekfir etmedi. Onlara küfür nispetinde bulunmadı. Onları saldı. Neden? Çünkü İslam onların dilinden çıkan kelimeye bakar. İslam zahire göre hükmeder. İmam Hacer el-Askalani Fethül Bari'de ne diyor? İslam zahir ile hükmeder. Kişinin ağzından bir adam gelip de ben müminim, Müslümanım, la ilahe illallah Muhammed Resulullah, namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, hacca gidiyorum, umremi yerine getiriyorum, zekatımı veriyorum diyorsa ve bunları yapıyorsa senin ona kafir demek gibi bir lüksün yok. Çünkü Allahu Teala selamı da imandan kabul eder, hayayı da imandan kabul eder. Anlıyor musunuz? Güzel ahlakı da imandan kabul eder. Yani iman yetmiş küsur şubesi vardır ve bir insanda bunlardan çok varsa bu insanın Müslümanlığına hükmedileceğini söylüyor.